Yuruma Kalesi'nde birkaç günlük inzivadan sonra yeni maceralar aramak için kendimi tekrar Bozkır'a attım. Henüz eski tanıdıklardan bir haber almadığım için yeni yerler gezip yeni görevler aramak istedim. Ve Kudan şehrine vardım. Mekanda bir tanınmışlığımız olduğu için kaleye almaktan çekinmediler. Kaledekilerle konuşup görev ararken Letvin Ufuk Aşan'la karşılaştım. Bu Letvin Hakrim diye bir adamın oğluymuş. Ve sözde kendisi Kalradya'daki Nordların kralı olmalıymış. Kendisini öyle tanıttı. Dedim senin bu isim niye böyle? Baban dalga mı geçmiş seninle? Ufuk Aşan ne oğlum? Babam değil, halk verdi bu ismi bana. Diyarda herkes delirmiş lan. Ben gerçek bilgiye ulaşmak için çok uzak diyarlara gittim. Babam beni deniz aşırı üniversitelere okumaya gönderdi. Bence Nordlar sadece savaşarak ve kılıçla değil, adaletten ve kanundan da anladıklarını ispat ederek Kalradya İmparatorluğu'nun varisleri olmaya hak kazanabilirler. Ben bu düşüncelerle deniz aşırı ülkelerde geri dönmeyi beklerken babam hayatını kaybetti. Ben artık vakti geldi diye geri dönmeye çalışırken fırtınada gemilerim parçalandı. Babamın derebeyi olan ve gemimin parçalandığı haberini ilk alan Ragnar benim öldüğüm söylentisini yaydı. Kendini destekleyen derebeyleriyle konumunu güçlendirdi ve kendini kralı ilan etti. Bu konumu güçlendirmek için hala çalışmalarına devam ediyor. Ben de artık kendime bilgi verecek hoca değil, benim hakkımı almama yardım edecek savaşçılar arıyorum. Orada dank etti. Düşündüm, dedim ki bunlar savaşsa ve bu savaşta ben büyük rol oynasam buradan hayvan gibi pay koparırım. Bayağı toprak kazanır, vergi yer, keyfimize bakarız. Ama Letvin'e şimdilik ben sana net bir söz vermeyeyim dedim. Bir sorup soruşturayım, ona göre yardım edip etmeyeceğime karar veririm. Zaten askerin yok, şu an bana istesen de yardım edemezsin dedi. Ben de bildiklerimi söyleme bana, gidiyorum ben dedim, çıktım. Çıkarken bir de hana uğrayayım da asker var mı diye bir bakayım dedim. Kiralık birkaç asker buldum. Parasını verdim. Dedim gelin krallıklar yıkıp krallıklar kuracağız. Tamam abi bize 564 dinar ver de ne yap diyorsan yaparız dediler. Hancı'ya sorup birkaç görev bilgisi aldım ama hiç elle tutulur bir şey yok. Her kral gibi kiralık asker arayan bir kraldan bahsetti. Yaroglek. Ona uğrayayım bari geçerken dedim. Gittim yanına. Bu da asker arıyor diye gittik. Mektup itelemeye çalıştı yavşak. Ben de hazır gelmişken handan asker bakayım dedim yine biraz daha. Paralı asker aldım oradan. Bir tane de köylüye denk geldim. Haydutlar köylerini basıp bunları bayağı köle yapmışlar kendilerine. Geldiler. Hiçbirimiz karşı çıkamayınca adamlar evlerimize girdiler. Bak benim evimde bir tane var. Adam benim yatağımda yatıyor. Beraber yemek yiyoruz. Bulaşıkları ben yıkıyorum. O gidip yatıyor benim yatağımda. Yakında başka ihtiyaçlar da olacak diye korkuyorum. Sen yiğit bir savaşçıya benziyorsun. Yardım eder misin dedi. Dedim yiğitlik bedavaya olmuyor. Bu kadar yiğidin de karnının doyması lazım. Ne vereceksin ödül olarak? Yiğidim, elimizde ne var ne yok bölüşürüz. Veririz her şeyimizi dedi. İyi dedim, tamam bakarım. Adamsın, kralsın diye diye yolladı beni kaleden. Yolda geçerken köyü azıcık gözetledim. 19 tane haydut var köyde. Sayımız yetersizdi şu an. Dedim şu köyün sahibine bir bakalım. Bir azar çekelim.
Sorumsuzca davranıyor. Kendi halkı acı çekerken umruna sallamıyor. Bari ben bir şeyler yapacağım için asker falan verir bana. Lord Kavel'miş efendileri. Ben Dramuk Kalesi'nin de sahibi diye kaleye gittim. Lan adam kalesinde de durmuyormuş ki. Orada bir tane lady vardı. Silik bir tipti. Dedim nerede bu Kavel? Silez Kalesi'nin oralarda dedi. Tamam dedim ve çıktım. Bulacağım lan ben o adamı. Ama Silez Kalesi'ni bulamadım. O yüzden vazgeçtim. Dedim hazır gelmişken ordu kurmaya devam. Birkaç köylü alalım, yetiştirelim. Gezdim biraz. 11 kişi topladım en sonunda. Bu kadar adamın yemesi içmesi lazım. Kiralama ücretlerini vermek lazım derken masraf çoğaldı. Ben de 14 kişilik bir haydut ekibini görünce çöktüm tepelerine. Korkudan dizleri titriyor ama 14 kişiler diye avantajın onlarda olduğunu düşünüyorlar. Bana atar gider yaptı. Dedim oğlum senin kafatasını hediyelik diye satacağım. Reis tamam haydutuz da bu kadar barbarlığa gerek var mı dedi. Tam kanka haklısın, gaza geldim. İyi olan kazansın dedim. Bizim savaş çok uzun sürmedi zaten. Bir dakikada sildim tarihten bunları. Çok kayıp vermeden savaşı kazandık. O çok iyi oldu. Bir tane köylü kaybettim. Onun yerine bir sürü ganimetimiz oldu. Gayet güzel bir takastı yani. Biraz vakit öldürüp savaşta topladığımız eşyaları sattım. Sonra Tatsameş köyüne bana katılmak isteyen var mı diye bakmaya gittim. Köylere girerken halkı korkutmamak için askerlerimi içeriye almıyorum. Köyün dışında oturup beni beklerler onlar ki halk ürkmesin. Ben yine tek girince iki tane çakal beni kıstırmaya çalıştılar. Ama alnımızda 3H ile pikachhh yazmıyor ki. Nereden bilsinler adamlar. Ben bunları tereyağı keser gibi kesince daha olan oldu. Biz paramıza bakalım dedim. Ceplerini karıştırdım bunların. Şu iki tane çapulcudan 100 dinar çıktı. Ben bu kadar parayı görünce birinin bana suikast düzenlediğini bile düşündüm yani, yalan yok. Ama çok da kafa yormaya gerek yok diye onlardan aldım 100 dinarın 70 ile aynı köyden <laughs> 7 tane asker aldım. <laughs> Oğlum ben köyden bir çıktım. Kaçaklarla kelle avcıları savaşıyor. Kelle avcıları zaten hallediyordu ama pastadan payımızı alalım diye yardım ediyorum. Ben de ayağına savaşa katıldım. Bak sıfır kayıpla 300-400 dinarlık bir ganimet topladım. Hazır ısınmışken bizim adamlar dedim şu köye de bir girelim. Herkesle savaşıyoruz. Halka da bir faydamız dokunsun. Köydeki haydutlara zulüm gören köylülerle bir olup saldırdık. Artık namusu korumaya çalışan köylüleri bir gör. Nasıl savaşıyorlar. Vallahi hepsi katılsa alırım orduya. Göt korkusundan adamlar şövalye olmuş ya. Savaş sonucu ben yine kimseyi kaybetmedim. Vallahi Osmanlı'nın hızlı versiyonu gibiyim ya. Kuruldum ve en parlak dönemimi yaşıyorum. Müthiş gidiyor her şey. Kimseyi kaybetmedik ama köylülerle elinde olanın birazını alırım diye anlaşmıştık. Ya bu dolandırıcı piçler. Adamların hiçbir şey yokmuş lan. Hiçbir şeyin birazını verdiler ve benim hiçbir şeyim oldu. Dolandırıldım yani. Neyse ama ya olan oldu. En azından adam kaybetmedim. Şanımız yürüsün yani. Çıktık köyden. Bir kale vardı ileride. Ona uğrayayım dedim. Gece dinlensin adamlar. Savaştan savaşa yoruldular çünkü. Benim adamlar yine beni dışarıda bekliyordu. Ben kalacak yer var mı ona bakayım dedim. Kaleye girerken muhafızlar bir ters davrandı. Ya oğlum zaten savaştan çıkmışız, yorgunuz. Uğraştırma beni dedim. Puşt savaşmaya yer arıyormuş. Ben içeri girince kaçak var, kaçak var diye bir bağırdı. Ya bela ipne ya çattı bize. Beni kalede sıkıştıracaklarmış. Önce kaçacak yer aradım şimdi, yalan yok. Dedim ki şimdi ufak bir gerginliğe bozulmasın krallıklarla aramız. Kaçacak yer bulamayınca mecbur bunları öldürmek zorunda kaldım.
Kalede var olan bütün askerleri öldürdüm. Kalenin kapısını açabilsem kale benim ya. Gerçekten kale benim olacak. Ama açamıyorum. En son surlardan atladım. Dedim ki uzaklaşayım kaleden, belki çıkarım. Lan surlardan atladım, gittim gittim, oyun salmıyor beni, çıkamıyorum. Herkesi öldürdüm, kaleden çıkamıyorum. Mecbur teslim olduk adamlara. Birkaç gün içeride tuttular beni. Ben içerideyken ya benim adamlar acaba beni bırakıp gider mi diye düşünüyordum. O sırada düşüncelerimi bölen biri geldi. Bir mektup getirdi bana. Mektubun üstünde bir mühür var. Mühürü kırdım, açtım böyle. Sargot şehrinden gelmiş ama kimden geldi bilmiyorum. Ben mührü kırdım, açtım. İçinde Lady Afrun'dan mesaj. Böyle ateşli bir mesaj olamaz. Keşke kamerayı icat etmiş olsalar dedim ya. Kamerayı icat etmiş olsalar şu an Lady Afrun bizde. Öyle bir şey yani. Tabii normalde zaman geçtikçe böyle salarlar beni. Fidye ödemem diye düşünüyordum ama Lady Afrun'dan böyle bir mesaj gelince ben fidye midye verdim. Ne istiyorlarsa verdim, çıktım hemen. Kaleden öyle bir çıkışım var ki benim adamlar benim öyle koştuğumu görünce beni yine kovalıyorlar sandı. Savaş var sandılar. Kalkan duvarı yaptılar yani. Neyse ben tabii hiç zindanda kalmamış gibi Sargot şehrine doğru sürdüm atımı. Ya böyle bir gidiş yok. Gece gündüz demeden yol aldım. Ben kaleye yaklaşırken beynimi ele geçirmiş iki konu vardı. Birincisi Lady Afrun. Yani o sadece beynimi mi ele geçirdi bilmiyorum. İkincisi ise Ragnar'a Ufuk Aşan'ın söylediği şeyler. Yolda Ragnar'ın ordusunu görünce ayaklarım kaleye gitse bile Ragnar'la görüşmem lazımdı. O yüzden bir uğradım yanına. Oo Pikachhh, seni görmeyeli uzun zaman oldu. Nerelerdesin sen dedi. Ya ordu topladım ben de, kuruluş dönemindeyiz dedim. Ama sen beni boş ver şimdi. Ben biriyle tanıştım. Letvin Fukaşan. Olayı sen anlatır mısın, hatırlatayım mı dedim. Sen yürek mi yedin aslanım? Herkes bu ismi benim karşımda söylemeye cesaret edemez. Ya çok salaksın ya da çok cesur. Gerçi ikisi de aynı şey dedi. Ya sus, boş yapma, kral falan dinlemeyeceğim şimdi, tokadı bir çekeceğim dedi. Anlat hadi. Tamam tamam. Bir kere anlatıyorum. Bir daha benim yanımda bu konudan bahsedilmeyecek dedi. Tamam kralım anlat sen, ben kaydediyorum, dinlerim tekrar olmadı dedim. Ne diyorsun oğlum sen, kaydetmek ne, delirdin görüşmeyeli herhalde falan dedi. Ya sen anlat, çok yorma kafanı. Başladı Ragnar. Sert başladı hem de. Letvin Ufuk Aşan diye mi bahsediyor kendinden? Letvin Pembe Göt daha doğru olur. Kralı çocuk olan bir diyar oyun bahçesi olmuştur denir bizim buralarda. Nordları bu bıyığı Terlememiş çocuk mu yönetecekmiş? Elleri silahtan değil, kendine dokunmaktan nasır bağlamış birisi tahtı hak edemez. Letvin tahta oturursa soylular onun suratına gülerler. Onu da geçtim. Saltanat yok daha buralarda. Güçlü olan krallığı alır. Bu kadar. Yani daha konuşacaktım üstünde de şimdi Lady Afrun bekliyor. Tamam hadi çok uzattın. Senin kalede az işin var, görüşürüz dedim. Kaleye doğru uçtum. Kalenin önüne gittim. Lady Afrun'la görüşeceğim diye gizli gizli içeri aldılar beni. Ya dedim ne oluyor ne oluyor, nereye götürüyorlar, vallahi fena bir şeyler olacak yani. Beni bir hemşire gizlice soktu içeriye. Koştum Lady Afrun'a. Pikachhh geldin demek dedi. Geldim Lady Afrun'um, geldim dedi. Şimdi beni başka bir kontla evlendirmek istiyorlar. Ama ben evlenmek istemiyorum. Onunla evlenmektense seninle evlenirim. Bana yardım eder misin? Kont Marayir'den kurtar beni lütfen dedi. Hala köyde beni bekleyen vebalı sevdiğime ihanet etmeli miydim bilmiyorum. Ama şu an burada köklü bir mevcudiyet elde edebilmek için böyle bir ilişkiyle varlığımı güçlendirmem lazımdı. O yüzden Kont Marayir'le düello yapacağım ve sizi bu istemediğiniz evlilikten kurtaracağım Lady'm. Ve Kont Marayir'i bulmaya gittim. Kalede dediler. Koştum salona girdim, çektim bunu kenara. Dedim bu kız seni istemiyor, vazgeç bu işten, canın yanmasın. Sen kimsin lan? Bana ne yapacağımı söylüyorsun. Ben istersem o kızı alırım dedi. Sen anca benim kılıcımın sivri kısmını alırsın. Çıkışa gel lan dedim. Gece mece dinlemedik, indik arenaya. Artık bu bir onur meselesine dönüşmüştü ki çok uzun sürmedi. Kont Marayir'in tek vuruşluk canı varmış. Ben düellodan sonra Afrun'a git. Senin için canımı tehlikeye attım ve Marayir'i yendim dedim. Artık evlenmek zorunda değilsin. Ama Afrun bana o adam yerine senin kollarında olacağım için çok mutluyum. Ama henüz değil. Ve zamanı gelmeden topluma örnek olması gereken bir insan olarak sizinle konuşarak bu kadar oyalanmam doğru değil. Umarım sizinle tekrar karşılaşırız deyip kestirip attı. Artık aklımdaki vebalı sevdamın düşüncesi komple gitti ve Afrun'u arzuluyorum. Bak beni böyle reddedemezsin. Olamaz. Onu almam lazım. Ama tabii zorla bir şey yok. Ben acımı da yanıma alarak kaleye gittim. Kalede Kont Gerard'la konuştuk biraz, dertleştik. Bana Kral Ragnar için bir ordu hazırladığını ve bu orduya katılabileceğimi söyledi. Ben hiç tereddüt etmeden hazırım dedim ve onayladım. Elinde askerlerini hazır tut, seni çağırınca gelebilirsin dedi. Tamam, şimdilik başka görev var mı dedim benim için. Var var. Şu Rodok Krallığı canımı sıkıyor. Çok refah içindeler, çok geliştiler. Bize sıkıntı çıkarırlar dedi. Onlarla aramızı bozmamız lazım. Bir kervanlarını ya da köylerini yağmala, bizimle savaş haline geçsinler ki bizim krallığımızda da tembelleşen lordlar bir işe yarasın. Savaş anında canları tehlikeye girerse aksiyon almak zorunda kalırlar dedi. Artık bana söylediğiniz her şeyi yapabilirim. Beni durduracak hiçbir şey yok. Acım büyük dedim. Ve Rodok'a gitmek için hazırlanmaya koyuldum. Pazardan yolluk bir şeyler alayım, elimizdeki fazlalıkları satayım, yoluma gideyim diye düşünürken pazarda yine haydutların saldırısına uğradım. Bunları tertemiz yine 4 parça olarak ayırdım. Ama yine ceplerinden 100 dinar çıktı. Artık birinin beni çekemediğine çok eminim. Ama bunlarla uğraşmak ve komplolara kafa yormak yerine Rodok Krallığı'na at sürmem gerektiğini biliyordum. Hemen yola koyuldum. Rodok Krallığı'nın sınırındaki birkaç köyü rahatsız ettim. Daha sonra yolda bulduğum bir ekip çiftçiyi yağmalayarak görevimi tamamladığıma emin olup artık savaş açacaklarına emin olarak geri dönmeye hazırlanıyordum ki dağın tepesinde ve yardımın gelemeyeceğini düşündüğüm aşırı savunması olmayan bir kaleye denk geldim. Ya kuşatsam mı kuşatmasam mı diye düşünürken Afrun'u surların içinde benimle beraber yaşarken hayal ettim Ve kaleyi kuşatmaya karar verdim. Kalenin 30 gün dayanacak erzağı varmış. Ve ben beklemeye başladım. Bir gün geçti, iki gün geçti. Ben bu iş oluyor, kaleyi alıyorum sanırım diye heveslenirken destek birlikleri geldi. 300 kişilik takviye ekibine karşılık 21 askerimle mal gibi kaldım ortada. Savaşmanın da çok bir anlamı olmadığı için teslim oldum hemen. Birkaç gün sonra da kaçtım zaten ellerinden. Tabii ki bu esaret benim 20 askerime de mal oldu. Ve artık Osmanlı Devleti'nin hızlandırılmış hikayesinde yıkılış dönemine girmiş olduk. Ben artık çaresizce nam ve para kazanmaya çalışıp arenalarda dövüşen ve karın tokluğuna çalışan bir tip olarak biraz zaman geçirdim. Bu depresyon dolu ara dönemden sonra son param ve enerjimle yeni bir ordu toplama işine giriştim. Handan hana, köyden köye ulaşabildiğim ve yanıma alabildiğim her askeri toplamaya başladım. Askerleri toplarken görev aramaya da devam ediyorum. Kont Irya'nın yanına gittim ve bana yağmacıların şehirlerine yakın bir yerde sığınak inşa ettiğini ve çok sıkıntı çektiklerini, burayı yok etmemi istediğini söyledi. Hallederiz çok zorlanmadan diye düşünerek tamam dedim. Sığınağa giderken yolda 10 kişilik birliğime karşılık 12 hayduta rastladım ve çok zor olmayacağını düşündüğüm bir savaşa girdim. Yalnızca bir asker kaybederek savaşı kazandım ve ganimetimi alarak savaş meydanından ayrılıyordum ki yolda 9 askerime karşılık 38 askerle kıstırdılar ve hiç uğraşmamak için tabii ki teslim oldum. Ellerinden kaçtıktan sonra aynı senaryo, tekrar bir ordu kurmaya başladım. Bu en güçlü ordum olmalıydı. Birkaç köylü topladıktan sonra hana girdim ve biraz daha savaşmayı bilen askerler toplamam gerektiği için aramaya başladım. Tam o sırada bir tane sarhoş piç bana sataştı. Ya abicim yürü git buradan. Handa sorun çıkmasın şimdi diye yatıştırmaya çalıştım. Ama yok, illa öldürülmek istedi. Ben de gereğini yerine getirdim. Sonrasında hiçbir şey olmamış gibi oradaki askerlerden birkaçını ekibime kattım. Ordu iyice büyüdü ama daha da fazla askere ihtiyacım var. O yüzden bir turnuva buldum ve bu turnuvaya katılmam gerektiğini biliyordum. Turnuvaya katıldım ve kendi üzerime bahis oynadım. Kazandığım nam ve tecrübeye ek bahislerden tam 1780 dinarlık ödülümle bu şehirden ayrıldım. Şehirden ayrılırken Kont Gerhard'ın bana Saradin Sultanlığı ile de aramızı bozmamızı ve savaş başlatmamızı istediğini söyleyen mektup yolladığını öğrendim. Ben de hazır ordu da topluyorum, hallederim. Ordumu tam tamına 27 kişi yapmışken ve en güçlü dönemlerimdeyken Gerhart'ın görevini halletmek için 10 kişilik bir çiftçi kafilesini denk getirdim ve hemen işlerini bitirdim. Çölde ve tanımadığımız bir ortamda savaşmış olsak bile hiç kayıp vermeden savaşı kazandık. Geri dönerek ödülümü aldım ve hala sözünü vermiş olduğum haydutların kurduğu sığınağı yok etmem gerektiğini biliyordum. Yolda giderken ve gelirken topladığım bütün askerlerle 38 kişilik bir orduya ulaştım. Ben bu kadar kişinin sığınağa basmak için yeterli olacağını düşündüm ve yola koyuldum. Kendimden emin, nispeten büyük bir orduyla yağmacıların sığınağına doğru yol aldım. Ama ilk karşılaştığım birlikleri 64 kişilik bir birlik olduğu için açamasak da taktiksel bir savaşla 16 kişilik ekibimizi kurtarmayı başardık. Ama peşimizi bırakmıyor siktimin haydutları. 38 kişi peşimize düşerek bizi yakaladılar. 38 askerle savaşarak bir kere daha kaçmayı başardık. Bu sefer 30 askere karşı 10 asker yakalandık ve bu savaşta geriye kalan bütün askerlerimi öldürdüler. Artık dibi gördüm. Elimde ne para, ne asker, ne de namım kaldı. Peş peşe aldığım yenilgilerden dolayı her şeyimi kaybettim. Umutsuzca para, asker ve nam arayışım devam ederken arenalarda dövüştüm ve önüme gelen herkesten görev dilenmeye başladım. Telrok Kalesi'nde görev var mı diye kontrol ederken Kont Reamald'ın huzuruna çıktım ve bana kızının Verçek şehrindeki akrabalarının yanına gitmek istediğini ama onu tek başına göndermek istemediğini, bu yüzden refakatçisi olabileceğimi söyledi. Ben de yeni bir kıvılcımla sıfırdan tekrar başlamanın verdiği daha dibe düşmem düşüncesiyle kabul ettim ve vakit kaybetmeden yola çıktık. Yolda Sargot şehrinden erzak tazeledikten sonra yola devam ettik. Yolculukta iki kişi olmamızın ve hızımızın avantajını kullanarak haydutlardan kaçabileceğimiz gibi aptalca bir düşünceyle hareket ettim. Başarılı da olduğumu düşünmüştüm ki çok az bir yolumuz kalmışken haydutlar bizim yolumuzu kesti ve kaçmamıza hiçbir fırsat bırakmadan bizi yakaladılar. Savaşta tabii ki refakatçisi olduğum Lady Tera'nın ölmesine ya da esir düşmesine izin veremezdim. Lady Tera'ya kaçmasını söyledikten sonra haydutları elimden geldiğince oyalamaya ve Tera'ya zaman kazandırmaya çalıştım. Tabii ki tek başıma 9 askeri yenme ihtimalim olamazdı ama yeterince zaman kazanmış olmalıydım. Birkaç gün esirleri olduktan sonra ilk fırsatta kaçtım ellerinden. Kaçtığım andan itibaren çaresizce Lady Tera'yı aramaya başladım. O benim tekrar yükselmem ve adımı duyurabilmem için son çaremdi. Onu bulmalı ve Verçek şehrine ulaştırmalıydım. Günlerce aradım. Herkese sordum. Ama kimse Tera'nın nerede olduğunu bilmiyor. En son Verçek şehrine çok yakın bir yerde savaştığımız ve bir ihtimal şehre gitmiş olabileceğini düşündüm. Son bir umut Verçek şehrine gitmeye karar verdim. Diyarda bakmadığım yer ve sormadığım insan kalmadı. Tera ya ölmüştü ya da Verçek şehrindeydi. Şehre girdiğim an tanıdık bir ses ve surat gördüm. Bu Tera'ydı. Şehre kadar kaçmayı başarmıştı. Ama oyun bug'a girmiş. Ya ağlamak üzereyim ya şu an. Gerçekten ağlamak üzereyim. Lady Tera'yı buldum ama bana düşman muamelesi yapıyor ve konuşma asla sonuçlanmıyor. Sizden korkmuyorum, savaşacağız diyor. Ben diyorum ki yapma. Senin için kendimi tehlikeye attım. Hayır ben tanımıyorum, savaşacağız diyor. Hadi savaşalım o zaman diyorum. Savaşa da geçemiyoruz. Çıldırmama çok az kaldı. Bug'ı düzeltemeyince Verçek şehrine bir süre uğramamayı ve tekrar ayaklanmamın anahtarı olan Tera'yı orada bırakarak arkama bakmadan devam etmem gerektiğini anladım. Arkamı dönmüş ve var gücümle kaçarken köydeki serserileri eğitmemi isteyen Yaşlı bir amcaya denk geldim. Artık hiçbir amacım ve beklentim kalmadığı için kabul ettim. Köyde biraz köylü dövüp stres attım. Ama görevi tam bitirmişken köyü haydutlar bastı. Ya böyle üst üste geliyor. Her şey üst üste geliyor ya. Üzerimde gereksiz bir görev bilinci hissettim ben de. Ve yardım etmem ve köyü korumam gerektiğini hissettim. Kendimi ölmek istercesine en ön saflarda savaşırken buldum. Ama daha öncesinde tekrar tekrar hezimete uğradığım için sadece savaşmak istedim. Bu sırada yanımda savaşan çiftçileri komuta etmekten acizdim. Bu yüzden benimle birlikte savaşan bütün köylüler ya öldü ya da kaçmak zorunda kaldı. Aynı benim kaçtığım gibi. Tamamen yıkılmış ve sıfırın da altındaydım. Ne param, ne şanım, ne şöhretim, ne de ordum kaldı. İlk başladığım günden bile daha dipteydim. Ama her zaman olduğu gibi biraz dinlenmenin ve inzivaya çekilmenin düzeltemeyeceği durum yok. Cebimde param da kalmadığı için bulduğum bir mağarada dinlenmeye çekildim. Birkaç gün burada avlanarak hayatta kalmaktan başka bir şey yapmayacağım. Umarım bu diyar benim serüvenimin sonunu yazmamıştır.